Evet, Buharkent'in yıllardır beklenen, özlenen projesi, pazar yeri projesine bugün başladık. İlk kazmayı vurduk. Hafriyat çalışması başladı. Buharkent'imize, memleketimize, vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Bu sayede modern bir pazar yerine kavuşacağız inşallah. Otoparkıyla birlikte modern bir pazar yerine kavuşacağız. Esnaflarımız ve özellikle vatandaşlarımız modern bir pazar yerinde yağmurdan, çamurdan, hava şartlarından etkilenmeden rahatlıkla alışverişlerini yapabileceği modern bir pazar yerine kavuşmuş olacağız. Tabii çok büyük bir mücadele verildi bu pazar yeri yapımına ilişkin. Hepiniz biliyorsunuz aslında. 2014 yılında biz burasıyla ilgili projemizi açıklamıştık. Seçimlerde vaadimiz vardı bununla ilgili. Tabii 2019'dan önce de başlayabilirdik biz bunu. Ama defalarca da konuştuk bunları. Muhalefetin engellemeleri nedeniyle bugüne kaldı. 2019 yılında seçimlere girmeden önce de biz 6 milyonluk bir borçlanma talebiyle meclise gündem oluşturmuştuk. Ama borçlanmayla ilgili kararların meclisten çıkabilmesi için salt çoğunluk gerekiyordu. O an için salt çoğunluğumuz yoktu. 12 kişilik mecliste 6 kişi, biz 6'da muhalefet vardı. Onların bir tek oyuna ihtiyacımız olmasına rağmen o oyu vermemişlerdi. Kabul etmemişlerdi, engellemişlerdi. O zaman geçirememiştik borçlanmayı ve pazar yeri yapımı ertelenmişti. 2019 seçimlerinde bu sefer salt çoğunluğu elde edecek bir sayıya ulaştık biz 7. 7 kişiye ulaştık. Tabii okul yapımı söz konusuydu bunun arsasıyla ilgili. Ona da muhalefet sayısı yetmemesine rağmen aynı tavrını devam ettirdi. Ona da ret oyu verdiler. Akabinde bu sene fiyatların artması nedeniyle 60 milyonluk bir borçlanma talebiyle yine meclise gündemine getirdik konuyu. Ama yine aynı tavırlarını devam ettirdiler. 7 kişi biz, 15 kişi onlar olmasına rağmen, engelleme şansları olmadığını bilmelerine rağmen yine aynı tavırlarını sergilediler ve ret oyu kullandılar. Ama bizim sayımız bu sefer yeterliydi. Şunu demek lazım. Aslında bu eserin ortaya çıkmasında, bu projenin yürürlüğe girmesinde en büyük pay vatandaşlarımızındır. Vatandaşlarımızdır. Çünkü bize öyle bir güç verdiler ki artık onlara ihtiyacımız kalmadı. Özetle şunu diyebiliriz. Muhalefet amacına ulaşamadı. Biz pazar yerine başlıyoruz. Bir sene sonra inşallah seneye bu sıralarda yeni pazar yerimizde halkımıza hizmet sunmaya başlamış olacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Proje 2500 metrekarelik bir alan üzerine oturuyor. 3 kattan oluşuyor ve 7500 metrekarelik bir inşaat alanına sahip. İçerisinde 2 tane asansörümüz, yürüyen rampalarımız olan, araçların da malzemelerini, ürünlerini çıkarıp koyabileceği araç rampaları da olan çok modern bir pazar yeri. Hem mimari projesi açısından baktığımız zaman gerçekten çok Buharkent'in meydanına yakışacak bir pazar yeri inşa ediyoruz. Bu bize bir avantaj daha sağlıyor. Şu an biliyorsunuz kent meydanında kuruluyor bizim pazar yerimiz. Kent meydanını pazar yeri işgalinden kurtarmış olacağız. İnşallah o zaman bu proje bittikten sonra kent meydanının hemen dibindeki güzel bir meydanımız var. İnşallah orada kent meydanı haline getireceğiz. Güzel bir peyzaj çalışmasından sonra Buharkent'e yakışan vatandaşlarımızın her an kullanabildikleri şehrin tam orta noktasında güzel bir kent meydanında bu sayede kavuşmuş olacağız. Aslında bir taşla bir projeyle iki proje gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem pazar yerimiz hem kent meydanımız, ona da başlamış olacağımızı düşünüyorum ben. İkisi de hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Buharkent'in böyle bir projeye ihtiyacı vardı. İnsanlar çok zorlanıyorlar. Cuma günü pazar için gelen vatandaşlar yağmurda, çamurda bayağı zorlanıyorlar. Onlar için çok güzel bir şey olacak. Vatandaşın da hem insanlara ulaşması daha kolay olacak. Buharkent'imiz modern bir görüntüye, pazar yerine sahip olacak. İnsanlar için çok güzel olacak. Başkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Yükselen kent Buharkent için bütün projelerimiz hazır. Allah'ın izniyle kazmalar da vuruldu. Buharkent'imize hayırlı uğurlu olsun. Kazanacağız, kazandıracağız inşallah.
Bugün hayırlısıyla 10 yıldır mücadelesini verdiğimiz 2014 yılındaki vaatlerimizden olan Buharkent katlı pazar yeri inşaatına başlamış bulunuyoruz. Bu süreçte 2014'ten 2018'e kadar geçen sürede bürokratik bir takım prosedürleri aşmakla zaman harcadık. Ancak asıl engeli 2018 yılında muhalefetin bu projeye red oyu vermesiyle maalesef projemiz bugünlere kadar kaldı. Yaşadığımız süreç göstermiştir ki Keban Barajı'na karşı çıkan, 1. Boğaz Köprüsü'ne karşı çıkan, 3. Havaalanı'na, Sabiha Gökçen'e karşı çıkan anlayışın hiç değişmediğini, geneldeki bu anlayışın yerelde de aynı şekilde vücut bulduğunu görmüş olduk. Burada Buharkent halkı sadece 5 yıl bir projenin gecikmesi ve hizmetten yararlanma fırsatını kaybetmedi. Aynı zamanda o tarihte 10-12 milyon lira gibi bir bedelle yapabileceğimiz projeyi, inşa edebileceğimiz projeyi biz bugün maalesef 80 milyon, belki biraz daha üzerinde bir maliyette inşa etmek durumundayız. Buharkent sadece 5 yıl kaybetmedi. Asgari 70 milyon lira da Buharkent Belediyesi'nin kaynaklarından daha fazla bir harcama yapmak zorunda kaldık.
O nedenle burada ben başkanımızın da belirttiği gibi 2019 seçimlerinde bize güçlü bir destek vererek mecliste salt çoğunluğu elde etmemize imkan veren Buharkent halkına teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Aynı şekilde önümüzdeki 31 Mart seçimlerinde de inşallah bize aynı desteği vermek suretiyle başkanımızın bana göre ustalık dönemi sayılacak olan bu 3. döneminde mecliste elinin güçlü olmasını ve bu 3. dönemde daha büyük projelerin aksamadan, gecikmeden ve makul bir maliyetle inşasının ve halkımızın hizmetine sunulmasının mümkün olması için güçlü desteklerini talep ediyorum. Ya Rabbil Alemin, memlekete ve millete hizmet için çıktığımız bu yolda bizleri böyle bir eseri temelini atmaya, inşaatına başlamaya nasip ettiğin için sana hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, bu inşaatı burada emek verenleri kazadan, beladan, her türlü olumsuz neticeden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu eserde emeği geçen, katkıda bulunan herkese dünya ve ahirette hayır ve hasenatından hissedar eyle ya Rabbi. Bu hizmetin memleketimize, milletimize, insanlarımıza hayırlı uğurlu olmasını nasip eyle ya Rabbi.